Ömrüm sıkışıyor hazan yapraklarına. Kan kokuyor gece, vakitsiz sarmalandıkça. Ayrılığa iliklerimde bilinmedik titremeler var. Dilimden senden kalma sevgi tümceleri düşüyor. Yine hüzün yağıyor siyah saçlarıma. Yağmur damlaları düşerken bastığın yollara ağladığımı görmüyor kimseler. Bir çizik dağıtıyorum takvimin düşen yaprağına. Ömrüme yazılmış kadere baktıkça döküyorum gözlerimi. Sözlerim yarım kalıyor, kanamalı dudak kıvrımlarımda. Bilseydim eğer yaşarken öl diyeceğini, bil ki senden önce keserdim nefesimi. Yıkılmış bir harabeyi taşıyor cansız bedenim. Eti tırnaktan ayırmak ne zormuş be sevdiğim. Düşlerim korkuyor katran karası geceden. Benim ise tek korkum hiç olmayacağın sensizlikten. Küçülüyor yine sol yanım, ağrım derdim ve tek sebebim sen benim, sen.
Canım bedenimden ayrıldıkça susuyor kanayan aşk. Dilime adın düştükçe bölünüyorum tepeden tırnağa. Neyim varsa sen diye sardığım, bırakıyorum bir ayaz sonrasına. Üzerimde bilindik bir yorgunluk var şimdi. Kaderim savruluyor sen diye dört bir yana. Seviniyorum bazen küçükken büyüdüğümde yaralarımı saracak dualar ezberlediğime. Çakıl taşları kanattıkça ayak tabanlarımı. Hep alacaklı kalıyorum nasıl olsa sana. Susuyorum gördüklerimi düğümlerken gönlüme. Ellerimi indiriyorum. Yüzümden de büyük bir vebal asıyorum boynuna. Düşündükçe düşüyorum aynı uçurum kıyısına. Adını koyamadım can sızlığımın, bilseydim eskitir miydim gözlerimi uğruna. Ben koyamadım adını bu ayrılığın, gel sevgili ölmüşlüğümün adını sen koy şimdi. Adını sen koy, adını sen koy.
İlk ve son aşkımdın gençlik çağımda, sevgi çiçeğimdin gönül bağımda. Öyle yer etmiştin kalp otağımda, sıla mı gurbet mi adını sen koy, adını sen koy. İlk ve son aşkımdın gençlik çağımda, sevgi çiçeğimdin gönül bağımda. Öyle yer etmiştin kalp odamda, sıla mı gurbet mi adını sen koy, adını sen koy.
İlk ve son aşkımdın gençlik çağımda. Sevgi çiçeğimdin gönül bağımda. Öyle yer etmiştin kalp otağımda. Sıla mı, gurbet mi, adını sen koy, adını sen koy.